Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda yeni nesil alıştırma tadında sorular on üçün birinci sorusuyla başlıyorum. Aşağıda verilen grafikte bir mobilya firmasında çalışan üç satış elemanının üç ay boyunca sattıkları koltuk takımı sayıları gösteriliyor. Kırmızı Engin, sarı Ayşe, gri Şule olarak veriliyor. Verilen grafiğe göre Engin'in aylık satış ortalaması ile Şule'nin aylık satış ortalamasının toplamı Ayşe'nin aylık satış ortalamasından kaç fazladır? O yüzden Engin'le başlıyorum hesaplamaya. Engin kırmızı olduğu için birincisinde yüz yirmi, ikincisinde iki yüz yetmiş, üçüncüsünde yüz seksen. Ortalamayı bulmak için bunları toplayıp üçe bölmem gerekiyor. Bakıyorum beş yüz yetmiş, evet, bölü üç, o da eşittir yüz doksan yaptı Engin. Ayşe ile devam ediyorum. Ayşe sarı olanlar iki yüz on, iki yüz kırk, üçüncüsü de iki yüz on. Aynı şekilde gene üçe bölüyorum. Toplayayım altı yüz altmış bölü üç, Ayşe'ninkinde iki yüz yirmi bulurum. Şule ile devam ediyorum grilerle. doksan artı iki yüz on artı iki yüz yetmiş. Aynı şekilde bunu da üçe bölüyorum. Topladım beş yüz yetmiş bölü üçten yüz doksan, yani Engin'inkiyle eşit çıkar. Şimdi Engin ve Şule'ninkilerinin toplamı yüz doksan ile yüz doksanı topluyorum. Engin ve Şule on sekiz, üç yüz seksen. Ee, Ayşe'ninkinden ne kadar fazla dediği için üç yüz seksenden iki yüz yirmiyi çıkarıyorum. sıfır, altı, bir, yüz altmış, yani doğru cevabım Adana olarak buluyorum. İkinci soru. Aşağıda verilen grafikte halk eğitim kursunda müzik alanında kurslara katılan kadın, erkek sayıları ve çaldıkları enstrümanlar gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Hemen başlıyorum A şıkkında. Diyor ki müzik esti-, müzik enstrümanı çalan kadın sayılarının açıklığı yirmi beş. Şimdi kadınlarda en yüksek olan otuz, en düşük olan on. Çıkarıyorum, açıklık yirmi ama bana yirmi beş demiş. O zaman A şıkkı yanlış. B ile devam ediyorum. Müzik enstrümanı çalan erkeklerin aritmetik ortalaması yirmi bir virgül yüzde yirmi beş. Hemen erkekleri topluyorum. otuz birincisi, ikincisi otuz beş, üçüncüsü beş, dördüncüsü on. Topladım, bakıyorum seksen bölü dörtten eşittir yirmi çıkıyor ama bana yirmi bir virgül yirmi beş diyordu. B de yanlış. C şıkkı ile devam ediyorum. Piyano çalan erkeklerin sayısı, piyano çalan erkekler kaç tane? on tane.
Gitar çalan kadınların sayısından, gitar çalan kadınlar da on tane, sayısından fazladır. Hayır, burada bir eşitlik söz konusu. Bu da yanlış. Her ihtimale karşı D şıkkına bakmak istiyorum ben. Müzik enstrümanı çalan erkeklerin sayısının açıklığı otuz. Hemen bakayım, erkeklerde en yüksek otuz beş. En düşüğüm beş. Çıkardığımda otuzdur açıklığı. Evet, doğrudur. O zaman doğru cevabım Denizli olarak işaretlerim. Üçüncü soru. Aşağıdaki grafikte bir otobüse grafikte bir otobüse binen ve inen erkek, kadın ve çocuk yolcuların sayıları gösterilmiş. Yeşiller binen yolcular, morlar inen yolcular. Verilen grafiğe göre binen yolcuların sayılarının açıklığı ile inen yolcuların sayılarının açıklığını bulunuz. Hemen binenleri ilk önce bulayım. Yeşillerin en yükseği on iki, en düşüğü altı, aradaki açıklık altı. İnenleri bulayım. Morların en yükseği sekiz, en düşüğü iki, çıkardım altı. Aralarındaki farkı sorduğuna göre ne yapmam gerekiyor? altıdan altıyı çıkarmam gerekiyor. Doğru cevabım sıfır, yani Adana'dır. Dördüncü soru ne diyor? Aşağıdaki grafikte Aralık-Haziran ayları arasında aynı marka sıfır ve ikinci el arabaların satış miktarları verilmiş. Yeşiller sıfır araba, turuncular ikinci el araba. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinden başlıyorum yapmaya. Şubat ayında satılan sıfır araba sayısı, Şubat ayında satılan sıfır araba sayısı seksen. Mart ayında satılan ikinci el arabadan Mart ayında satılan ikinci el araba ne kadar? doksan. Aslında bunların bini var. Şöyle hemen yazayım çünkü çarpı bin diyor. Sayısından on bin azdır. Evet, on bin az. Bakarsanız aradaki fark on bin az. Bu doğru. B şıkkı ile devam ediyorum. Mart ve Nisan aylarında satılan sıfır araba sayısının ortalaması. Mart ayında satılan sıfır arabaya bakıyorum kaç tane? yetmiş bin tane. Artı Nisan ayında satılan sıfır araba sayısı elli bin tane. Topladım. yüz yirmi bin yaptı. Ortalamayı bulmak için ikiye böldüm. altmış bin yaptı. Devamında diyor ki Şubat ayında satılan ikinci el araba miktarına eşittir. Şubat ayınca ikinci el ne kadar satılmış? altmış bin. Ben de altmış bin bulmuştum. O zaman B de doğru. C ile devam ediyorum. Sıfır, satıl, sıfır satılan araçların açıklığı. Sıfır satılanların en yükseği seksen bin.
Bakıyorum en düşüğü otuz bin. Çıkardığımda açıklığını ne buluyorum? elli bin buluyorum. İkinci el satılan araçların açıklığı, ikinci ellerin yani turuncuların en yükseği doksan bin. En düşüğü bakıyorum kırk bin. Çıkardım, aradaki fark elli bin. Bana ne dedi? Eşit. Evet, bu da doğru. Ben her ihtimale karşı D şıkkını yapmak istiyorum. Ocak, Şubat ve Mayıs aylarında satılan sıfır araç sayısı ortalaması elli bindir. Bakayım Ocak'ta sıfır araba sayım elli bin. Artı Şubat'ta sıfır araba sayım seksen bin. Mayıs'ta sıfır araba sayım otuz bin. Hemen bunları topluyorum. Kaç yapıyor da? yüz altmış bin yapıyor. Bölü üç. Zaten tam olarak bölünmeyecek üçe. Bakarsam elli küsürlü bir sayı yapacak. Yani elli bin yapması imkansız. Çünkü elli bin yapması için yukarıdaki sayının yüz elli bin olması gerekiyor. Bu o zaman kesinlikle yanlış. Doğru cevabım Denizli olarak işaretlerim. Beşinci soru diyor ki Mar-, e, aşağıda Mart ayında sinemada gösterime giren filmler ve gişe sayıları verilmiştir. Mart ayının son hafta sonunda gösterime giren E filmi ile izleme rekorları kırılarak Mart ayında ilk dört film arasında en fazla izlenen filmden on bin gişe sayısı daha fazladır. Hemen bir E filmi çizeyim. En fazla izlenen altmış bindi. Bundan on bin fazla olduğuna göre benim E filmim şöyle çizdiğimde bunun hizasına gelen sayım yetmiş bin olacak. Buna göre Mart ayında gişelerde bu beş filmin ortalaması, beş filmin ortalamasını bulmak için bu beş filmin toplayayım. kırk sekiz artı otuz altı artı altmış artı yirmi dört artı yetmiş. Ne yapıyor da? Tabii bunların bini var. Çünkü çarpı bin diyor. iki yüz otuz sekiz bin bölü beş yapacak. Çünkü beş tane filmim var. O da dört kırk yedi bin altı yüz yaptı. dört filmin ortalamasını sorduğuna göre E filmini almadan topluyorum. Yani kırk sekiz, otuz altı, altmış ve yirmi dördü topladım. Bu da yüz altmış sekiz bin yaptı. Bunu da dörde bölmek zorundayım. O da kırk iki bin yapıyor. Baktığımda ara, ne kadar arttığını sorduğuna göre ne yapacağım?
kırk yedi bin altı yüzden kırk iki binimi çıkarmam gerekiyor. altı, beş, sıfır, beş bin altı yüz nerededir o da? Denizli seçeneğindedir. Altıncı sorum. Yukarıdaki grafikte bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin üç yılları arası üretilen çay miktarları verilmiştir. Bu beş yılda ortalama yüz yirmi altı ton çay üretildiğine göre iki bin iki yılında kaç ton çay üretilmiştir? Eğer bu beş yılda ortalama yüz yirmi altı ton üretildiğine göre beş yılın toplamını bulabilmek için yüz yirmi altı ile beşi çarpmam gerekiyor. otuz, üç elde on, on üç, beş bir de elde altı yüz otuz ton üretilmiş beş yıl boyunca. Ben eğer dördünü toplayı, toplarsam aradaki fark beşinci yıla gelecek. Şimdi bin dokuz yüz doksan dokuzda yüz, iki binde yüz kırk, iki bin birde seksen, iki bin iki bana, e, sorulan, iki bin üçte ise yüz, bakayım iki bin üçte yüz yirmi. Hemen topluyorum bunu. on dört, üç, bir de elde dört. Arasındaki fark iki bin iki yılını verecek. Yani altı yüz otuzdan dört yüz kırkı çıkaralım. sıfır, dokuz, bir, yüz doksan. O da nerededir? C seçeneği olarak işaretliyorum. Yedinci soru. Aşağıdaki grafikte altı arkadaşın kiloları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Veli ile Can'ın kiloları eşittir ve Ali'nin kilosundan on iki kilogram azdır. Ali altmış kilosunda, on iki azsa altmıştan on ikiyi çıkarmam gerekiyor. kırk sekiz. Eşit olanlar kimler? Pembe ve mor. Bunların biri Veli, biri Can. Hangisine Can, hangisine Veli yazdım çok da önemli değil. Hasan Can'dan üç kilogram daha azdır. Hasan mavi olmalı. Hasan'ı yazdım. Ne kadar az? üç kilogram az. kırk sekizden üçü çıkarırsak burası kırk beş. Buraları şuraya kırk sekiz yazayım. En zayıf olan Mehmet, o zaman kı-, kırmızı Mehmet olacak mecburen en zayıf olduğu için. Bu da Orhan olacak. Bir tek Orhan kaldı. En zayıf olan Mehmet ise Orhan'dan sekiz kilogram az ama ben Orhan'ın ne kadar olduğunu bilmiyorum. O yüzden bir sonrakini atlıyorum. Hasan'ın kilosu Orhan'dan beş kilogram fazla. Hasan kaç kilo? kırk beş. Orhan'dan beş kilogram fazlaysa Orhan ne kadar yapacak? kırk yapacak. Hemen Mehmet'e geri döndüm. Mehmet Orhan'dan sekiz kilogram az olduğuna göre kırktan sekizi çıkardım. Mehmet'i de otuz iki olarak buldum. Buna göre bu altı arkadaşın ağırlıkları ortalaması. O zaman tek tek toplamam gerekiyor. Hemen başlıyorum. Veli kırk sekiz, Hasan kırk beş, Ali altmış, Orhan kırk, Can kırk sekiz, Mehmet otuz iki. Hemen topluyorum, bakıyorum. üç, yirmi yedi, iki yüz yetmiş üç. altı arkadaş olduğuna göre altıya bölmem lazım. iki yüz yetmiş üç altıya tam bölünmediği için bölme algoritmasında bölüyorum. dört defa var, yirmi dört çıkardım. otuz üçte beş defa var. otuz çıkardım. Bir sıfır attım, bir virgül attım. Gene beş defa var. kırk beş virgül beş, yani doğru cevabım Bursa'dır. sekizinci ve son sorum. Aşağıda bir markette Nisan ayı boyunca satın alınan peynir çeşitlerinin miktarları verilmiştir. E, turuncu olan ezine, mor olan kaşar peyniri. Diyor ki aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkından yapmaya başlıyorum. dört hafta boyunca satılan ezine peynir miktarı kaşar peyniri miktarından yüz kilogram fazladır. O zaman tek tek bulmam gerekiyor mecburen. Ezine'ye bir başlayayım bulmaya, yani turunculara. iki yüz elli, üç yüz, iki yüz ve iki yüz elli. Hemen topluyorum. on, dokuz, bir de elde on, bin çık-, bin buldum. Kaşarı buluyorum. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz elli ve yüz. Hemen onu da topluyorum. dokuz yüz yaptı. Peki e, ezine peynirinin miktarı kaşar peyniri miktarından yüz kilogram fazla mı? Evet, yüz kilogram fazla. Bu doğru. B şıkkı ile devam ediyorum. Kaşar peynir satış miktarı açıklığı. Hemen kaşar peynirinin açıklığını bir bulayım. Kaşar peyniri morda en yüksek olan üç yüz elli, en düşük olan yüz. O zaman açıklığı iki yüz elli. Ne diyor? Ezine peyniri satış miktarının açıklığı. Ezine'de en yüksek olan üç yüz, en düşük olan iki yüz, açıklık yüz, yüz elli fazladır diyor. Farkı yüz ellidir diyor. Evet doğru, farkı yüz elli. C şıkkı ne diyor? Ezine peynirinin ortalama satış miktarı. Ezine peynirinin ortalamasını bulmak için toplamını dörde bölmem lazım. A şıkkında toplamını bin olarak bulmuştum. dörde böldüğümde ne yapacak? iki yüz elli. Devamında ne diyor? Kaşar peynirinin ortalama satış miktarından, hemen kaşar peynirini de bulayım. dokuz yüz bölü dört, o da ne yaptı? üç yüz elli.
Hayır, üç yüz elli yapmıyor. Çok özür dilerim. iki yüz yirmi beş yapıyor. iki yüz yirmi beş. Ezine peynirin ortalama satış miktarı iki yüz elli. Kaşar peynirinin ortalama satış miktarından yirmi beş eksiktir diyor. Hayır, yirmi beş fazladır. Kelime oyunu yapıyor bize. Bu yanlış. Ama ben her ihtimale karşı D'ye de bakmak istiyorum. İkinci ve üçüncü hafta satılan toplam ezine peynir miktarı. İkinci hafta satılan ezine peyniri ne kadar? üç yüz. Üçüncü hafta satılan ezine peynir iki yüz. Topladım beş yüz. Ezine peynir miktarı dördüncü hafta satılan toplam peynir miktarı. Dördüncü hafta toplam dediği için ezine ve kaşarı aynı anda toplayacağım. iki yüz elli ezine, yüz kaşar topladım. üç yüz elli. yüz elli kilogram fazladır. Evet, yüz elli kilogram fazla. Bu da doğru. Demek ki doğru cevabım nedir? Ceyhan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.